Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı